Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasıl güzel bir fal olacak biliyor musunuz? İlk kez kahve falı olarak evleneceğin kişi kim? Kim olacak? Merak ediyor musunuz? Merak ediyorsanız lütfen bu falımı takip edin sevgili arkadaşlarım. Ben heyecanlıyım. Kahve falı olarak ilk defa bakacağım çünkü. Daha önce yüzük falıyla bakmıştım. Su falı olarak. 117.000 izlenmişti arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kahve falı olarak evleneceğin kişi kim olacak? Şu anda beni nişanlı olanlar, sevgili olanlar ya da bekar olanlar da izleyebilir. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Neler sizi bekliyor olacak. Tabii ki erkekler kadınlar diye de ayıracağım. Çünkü hem erkek takipçilerim izliyor hem de kadın takipçilerim izliyor. Videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de yapmanız gereken zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemek. Hadi bakalım. Ben heyecanlıyım. Hemen başlayalım. Şu fincanınızın içi her şeyi açık açık söyleyeceğim arkadaşlar. Net bir şekilde duyacaksınız. Evet sevgili arkadaşlarım. İlk başta sizinle başlayalım. Şimdi siz sevgi dolu, naif, iyi niyetli bir insansınız sevgili arkadaşlarım. Eşiniz olacak kişi de yine sizin gibi size benzeyen birisi olacak sevgili arkadaşlarım. Bu bir. Birbirinize sadık kalacağınız, huzurlu bir evlilik hayal ediyorsunuz. Ve bunun için aslına bakarsanız ona bütün sevginizi vermeye kesinlikle hazırsınız. Yalnız bazı konulara dikkat etmelisiniz. Sevgi göstereceğim diye de kesinlikle bunalıma girmeyin ya da bunaltmayın arkadaşlar. Hani çok sevgi de insanı bunaltır ya, bunu yapmayın. Yani bunu baştan yaparsanız 1-0 yenik başlarsınız, hata etmiş olursunuz. Tanışıp evleneceğin kişi bunalıma girmesin. Ne siz girin ne de o girsin. Özgürlükçü olmayı seven bir tip. Tarif etmem gerekirse bakın sizin evleneceğiniz kişi yengeç, balık ya da terazi burcu biriyle kesinlikle görünüyor. Bir tanışma var. Renkli gözlü, beyaz tenli, uzun boylu bir erkek arkadaşlar. Sempatik bir yapıya sahip aslına bakarsanız. Şimdi sevgili bayan takipçilerim, rüyanızda defalarca görmüş bile olma olasılığınız var bu kişiyi. Bu kişinin nefes almasına izin vermelisiniz. Sıkılmaya gelmiyor kesinlikle. Ama merak etmeyin, sevgiyi en derinlerde hissedeceğiniz bir kişi olacak sevgili arkadaşlarım. Birbirinize benzerliğiniz o kadar fazla ki hem tip olarak hem de kalp olarak sevgili arkadaşlarım. Uyumlu bir çift olup emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Şimdi beni izleyen erkek takipçilerim.
Nasıl bir kadın tarif edelim? Aslında tipin sizin için önemi yok. Kalbi güzel olsun. Zaten yüz güzelliği taşıyor olması sizin için mantığınızda bu şekilde ilerliyorsunuz. Doğal bir kadın ile tanışma olacak arkadaşlar. Örf ve adetlerine saygı duyan birisi olacak. Bakın bu kişi kumral, uzun saçlı, orta boylarda kahverengi gözlü bir kadın olacak arkadaşlar. İyimserliği evet sizi çok etkileyecek. Vicdanlı, merhametli oluşu sizi çok fazla etkileyecek. Sadece benim sözüm geçer kelimesini bu tanışacağınız kadında kullanmayın ve uygulamayın. Benim size tek tavsiyem bu. Çünkü ters sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu tanışacağınız kişi, bu kişi sevgili erkek takipçilerim. Koç burcu, Akrep burcu ya da Oğlak burcu bir kadın arkadaşlar. Temizlik konusunda fazla detaycı, eller ve parmaklara çok fazla dikkat eden birisi. Bu konuda biraz abartılı. Onun haricinde evleneceğiniz kişiyle çok kısa bir sürede tanışıp evleneceksiniz. Yani çok böyle uzun uzadıya 3 yıl 4 yıl falan sürmeyecek. Çok kısa bir süre içinde olup bitecek hepsi sevgili arkadaşlarım. Yani aslına bakarsanız ilk görüşte aşk desem evet tanışıp evleneceğiniz kişiyle sevgili erkek ya da kadın takipçilerim ilk görüşte aşık olup tanışacaksınız. Onu gördüğünüz an her şey değişecek ve işte aradığım kişi bu diyeceksiniz. Evleneceğiniz kişi ilk etapta mesafeli ya da biraz fazla böyle dırdırcı, cadı gibi gözükse de aslında sıcacık bir kalbi olan birisi. Onunla tanıştıktan sonra yapmanız gereken ona birazcık zaman vermek arkadaşlar. Mutlu olduğu kadar eğlenceli bir evlilik sizi bekliyor. Yani bol bol şöyle gülerek, eğlenerek güzel bir vakit geçireceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda sevgili kadın takipçilerim bakın. Siyah saçlı, siyah gözlü, saçları böyle yana doğru taranmış ya da o şekilde bir şekil verilmiş diyelim. 1.80 hemen böyle 1.75 1.80 uzun boylu boyunda sürekli kot ceket giyen bir erkek. Bu erkek boğa, akrep ya da yay burcu olabilir. Tabii ki bir erkek olasılığı yüksek hem boydan dolayı. Hem havalı hem sevecen biriyle bir evlilik olacak. Tabii bazı kuralları var bu tanışacağınız kişinin. Yalandan asla hoşlanmıyor. Bu bir. Özgüveni yüksek. Kıskançlıktan hiç hoşlanmıyor. Siz de ona fazlasıyla aslında kıskanan taraf olacağınız için bazı çatışmalar bu kıskançlıktan dolayı oluşabilir sevgili arkadaşlarım. Ama eğlenceli yanıyla fazla üzerinde durmadan konuyu kapatıp Devam etmenizde fayda var sevgili arkadaşlarım. Taraf olmadan ne kendinizin tarafı olun ne karşı tarafın olun. Ortada bir kararla yolunuza devam edin. Şimdi ben bunu kadın erkek diye ayırdım ya. Şimdi tabii ki herkesin tipi farklı. Benim tipim farklı, sizin tipiniz farklı, onun farklı. O yüzden bu şekilde kadın erkek diye ayırdım. Kafanızın karışmaması için sevgili arkadaşlarım. Kadın takipçilerimin kumraldan hoşlanıyordur. Kadın takipçilerim esmerden hoşlanıyordur. Buna göre bir fal bakıyorum. Sizin isteğinize göre sevgili arkadaşlarım. Şimdi diğer bir kesim erkek takipçilerimin falına bakarken komik bir kadın olacak. Komik bir kadın aslında evlilik gözüküyor sizin. Resmen ruh eşiniz gibi. Siz de komiksiniz, o da komik. Bir o kadar da çılgın arkadaşlar. Bu çılgınlıkların bir sonu gelmesi lazım diyorum ben. Çünkü sizinle tanıştıktan sonra fedakarlık yapmaya başlayınca ne kadar doğru bir karar verdiğinizi kesinlikle anlayacaksınız. Siz fedakarsınız ama o da fedakar olacak. Yani o kendinden taviz vermeyecek. Siz ne yapıyorsanız aynısını yapacak ve sizin bir kere daha takdirinizi kazanacak. Bu kadın Başak, bakın Aslan Burcu bir kadın olasılığı yüksek arkadaşlar. Tarif etmem gerekirse siyah şöyle omuzlarında küt saçlı, omuzlarda saçı, ela gözlü ve 1.70 boylarında arkadaşlar. 68 böyle 1.70, 1.72 civarında. Bayağı zayıf bir kadın. Daha dingin ve oturaklı bir evlilik için sevgili arkadaşlarım bu kişiyi siz durduracaksınız. Yani o çılgınlıkları, o hareketliliklerini siz durduracaksınız. Yoksa birilerinin kalbi kırılabilir. İstemeden de olsa sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda evliliğiniz tamam, evlenene kadar her şey normal. Bana derseniz ki evliliğim nasıl olacak gelecekte? Sizin evliliğiniz dışarıdan baktığın zaman güllük gülistanlık ama o evin içine girdiğin zaman çok iyi anlaşan bir çift ama aralarında hiçbir sorun olmayan ama dışarıdan bir insan geldiği zaman sorunları büyüten bir çift olacak. Her zaman şunu söylerim. Bu evlilik iki duvar arasında ya da bir ev arasında iki kişi arasında yaşanır. Ne dışarıdan ne benim annem karışabilir ne onun annesi karışabilir. Kimsenin böyle bir şeye yapmaya hakkı yok. Ha, derdimiz olur, sıkıntımız olur, paylaşırız ama çok benden size tavsiye, evliliğinize kimseyi müdahale ettirmeyin. İyi de olsanız, kötü de olsanız birbirinizle karşılıklı ilk baştan konuşmayı öğrenmeniz gerekiyor. Konuşmak çok önemli bir şey. Saygıyla konuşmak çok önemli bir şey. Saygıyı bozmadan. Bunu yaparsanız eğer evliliğinizde dışarıdan gelecek bir kadın ya da bir erkeğin etkeni sizin evliliğinizi etkilemez arkadaşlar. Ama eğer taviz verirseniz kesinlikle bunun böyle ipi çektiğiniz gibi sonuna kadar gelir. O yüzden kimseyi karıştırmayın. Hadi bakalım, dileklerinizi tuttunuz mu?
Şu tabağımız sevgili arkadaşlarım. Yani siz iki aşk arasında onunla mı evlensem bununla mı evlensem arasında kalacak olanlar da var. Hemen bunu söyleyeyim. Birisi eski aşkınız, yeni ayrıldığınız, birisi önünüze çıkacak olan kişi. Şimdi bana derseniz ki benim için hayırlısı hangisi? Ben önüme kiminle devam etmeliyim abla derseniz ben size şunu söyleyeyim. Zaten geçmiş geçmişte kaldı, bir hata olmuş, ayrılmış. Siz ne kadar güveneceksiniz ya da sizde ne kadar güveni kalmış o kişinin, bunu sorgulamanız gerekiyor, bu bir. Ben olsam şu anda hayatıma girecek olan kişiye odaklanırım. Onu isterdim. Tanıştınız ya da tanışacaksınız. Onu isterdim. Çünkü her zaman söylüyorum, geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişte yaşayamıyoruz arkadaşlar. Gelecekte bizi güzel şeyler beklerken neden sıkıntı yaşadığımız kişiyle bir evlilik yapalım? Neden o evliliği o sıkıntılarla götürelim? Bir yıl sonra boşandık. Bitti. Ondan sonra belki bu hayatınıza gelen kısmetler, nasipler bir daha gelmeyecek. Böyle düşünün. Geçmiş geçmişte kaldı. Siz kesinlikle geleceğe odaklanacaksınız. Bunu yaptığınız zaman göreceksiniz ki her şey daha güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Çünkü bunun olmaması için hiçbir sebep yok sevgili arkadaşlar. Canlarım, elimden geldiğince tarif etmeye, burçlarına, harflerine kadar, şekli, şemaline kadar söyledim. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. İnşallah bol izlenmeli bir video olur. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın.